Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Outlast Whistleblower'ın üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bildiğiniz gibi ilk iki bölümde biraz taklaya gelmiştik. Ee, üçüncü bölümde bakalım başımıza neler gelecek. Dilerseniz hemen devam edelim abi. Ee, ilk iki bölümde hatırlayacağınız üzere arkadaşlar, elemanın bir tanesi bizim peşimize koşuyordu. Olaya girmişti. Evet, şöyle bir devam edelim. Evet abi. Oh. Hmm, evet, biraz geriden başlıyor arkadaşlar. Ben direkt continue diyerek oyuna giriş yaptım. Ancak biraz geriden başlıyor. O yüzden ee, devam edeceğiz bakalım ya. Zaten burada kalmıştık en son. Evet. Buradan devam ediyorduk. Hmm. Evet, şöyle bir ilerlesek ne olur abi? Yok. Bir dakika. Buradan gidelim abi. Burası herhalde gidiş yönü. Oo. Abi gene sapık eleman peşimizde ya. Ya abicim sen ilk bölümden beri peşimizdesin. Gözünü seveyim. Derdin ne senin ya? Bir rahat bırakmadı ha. Dur abi, şuradan bir yukarı çıkış var. Evet, şöyle inelim bakalım. Abi bu da yan odaya geçiyor. Gözünü seveyim. Abi ben şöyle topuk yapacağım, dur. Ben topuk yapacağım çaktırmadan. Taklaya gelmeden. Evet, şuradan bir çıksak ne olur? Nereye gidiyor abi burası? E, burası da buraya giriyor abi. E, biz nereye gideceğiz? Ne iş abi, burada bir şey yok. Şöyle bir ilerleyelim bakalım. Oo, bir dakika lan. Lan oğlum. Ne yapacağız şimdi? Ha, bir dakika, dur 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 dur. Tamam. Olayı bulduk abi. Neyse, şuradan ilerleyelim. Oo lan. Hangi, neredesin abicim sen? Ha, evet, şuradan geçeceğiz abi. Tamam, bunlar ara yarıklardan geçemiyorlardı. Çok güzel. Taklaya gelmeden kurtardık abi bu sefer. <laughs> Abi ne inatçı bir herifmiş ya. Ulan yeter be.
Evet arkadaşlar, herhalde taklaya gelmeden kurtulduk abi. Bu arada ben şöyle sağa sola bir bakayım. Oo! Abi korkutmayın adamı ya. Evet abi, ben şöyle kapatayım da şurayı. Ondan sonra taklaya geliyorum çok fena. <laughs> Evet şöyle bir alalım bakalım abi. Neymiş bu? Bunları J ile okuyorduk galiba. Hmm. Evet ha. Elemanların hormonlarıyla oynamışlar abi. Adamları taklaya getirmişler. Ondan sonra yok pederde yok bilmem neydi. Evet. Oo. Bu ne abi? Hmm, burası benim yerim, uzaklaş diyor.
Fuck off!
Ee, ne oldu abi, böyle oyunun başında bize ice security falan yapıyordunuz. Ha? Taklaya geldin değil mi? O kadar anlatmaya çalışıyorduk size. Ondan sonra böyle orada köşede kıvrılır kalırsın abi. Adama söylüyoruz abi hormonlarla oynamayın bilmem ne, bak taklaya geleceğiz. Yok ice security falan olayına giriyor bana. E öyle köşede ağlatırlar adamı, ağlatırlar yemin ediyorum. Ben şurayı bir kapatayım da abi. İşimi <laughs> sağlam alayım, ondan sonra zaten testereli sapık var. Evet, buraya bir şey yapacak mıyız abi? Güvenlik sistemleri şu an çalışmıyor. Evet, şurayı bir açalım. Oo abi elemanı deşmişler ya. Çok fena deşmişler, şuraya bak. Şimdi abi ne yapacağız? Nereye gideceğiz? Şöyle bir gidelim bakalım. Bir dakika abi. Oo. Ya abi bu sapık da var ya. Böyle kapatayım. Yani var ya iki bölümdür. Hatta bununla üç oluyor. üç bölümdür peşimizi bırakmadı ya. Şöyle bir geçeyim abi. Taklaya gelmeden uzamamız lazım. Bu ne abi? Yukarı çıkış mı var? Evet, şuradan devam edelim. Bu psikopat bizim peşimizi bırakmayacak anlaşıldı. O bizi taklaya getirmeden bizim onu taklaya getirmemiz lazım. Evet, şöyle bir devam edelim abi. Abi ben şurayı kapatayım da. Gözünü seveyim. Sonra uğraşıyoruz bir ton. Evet abi, burada ne var? Burada bir tane yok. Şuraya bir şey yapıyor muyuz? Evet. Genelde böyle vana gördüm mü dayanamam abi. Her zaman ee, bu vanalarla alakalı bir şeyler yaparız. Buradan çıkabiliyor muyuz abi? Yok, buradan çıkamıyoruz. Şöyle yapacağız.
Herhalde ne oldu abi? Burası mı açıldı? Hmm, evet. Güzel. Temizleyin abi. Bizi temizliyorsun da abi sen git şeyi temizlesene ya. Çakal. Bu psikopatı temizleyin de biraz adam olsun. Peşimizden koşturup duruyor ya. Evet abi, ne diye devam edeceğiz ya? Bir dakika dur. Biz buradan gelmedik mi? Oo abi gene geldi bu eleman. Smell you falan diyor. Bizi taklaya getirecek bu eleman. Dur bakayım abi. Şöyle bir kaçayım. Hmm, evet sen kal bakayım orada abi. Dur dur dur. Çakal orada ya. Evet, tamam. Tamam sen orada ara keko seni. Biz buradan devam abi. Aynen topuk. Sen şu kapıyı da kapatayım. <laughs> Evet abiciğim. Abi geliyor mu? Bir dakika. Aa, evet. Kapıyı açmışız. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. <laughs> Evet, elemanı taklaya getirdik abi. Abi beni temizleyeceğinize gidin adamı temizleyin ya. Ben temizim. Bende bir sıkıntı yok ki. Evet, nereye gideceğiz abi? Şöyle bir bakalım. Hmm, evet. Şu bölüm kapalıydı arkadaşlar. Ee, evet bu bölümü açmışız. Abi sen ne yapıyorsun? Ne ayaksın? Evet, taklaya gelmiş abi. Ne iş abi? Aşağı mı iniyoruz ya? E zaten üst katlar da yeterince korkunçtu yani. Evet. Oo, dışarı çıktık abi. Bir bakayım. Abi puslu bir ortam var. Kamera da işe yaramıyor ki. Evet şöyle bir devam edelim bakalım abi. Abi ben burayı sevmedim. Dur bak. Ne iş? Bir dakika lan. Birileri bağırıyor abi. Sapık, sapık mı geldi abi yine? Yok, yukarıdan çıkamayacağız. Belli. Şöyle bir devam edelim. Abi göz gözü de görmüyor ki, gözünü seveyim ya. Oo. Ne iş abi? Yok, burada bir nane yok. Şuradan atlasak çıkmaz. Evet abi şöyle bir geldiğimiz yere bir gidelim bakalım abi. Şuradan mı gidelim ya? Tamam yani karanlık olması yetmiyormuş gibi de bir de puslu ortam var abi. Puslu ortamda da biliyorsunuz her türlü takla meselesi olabiliyor. Bu arada kanlı ayak izlerini takip edeceğiz herhalde.
Oo! Ne oldu abi? Abi manyak mısınız siz ya? Ulan ödüm koptu ya. Ne iş abi, sana da mı bir şeyler oluyor? Sen de mi taklaya geliyorsun? Karakter. Kimse de vurmadı. Herif kalp krizi mi geçirdi? Ne olduysa anlamadık ki. Oo abi biz çok hayra alamet bir yere gitmiyoruz. Niye bizi buradan götürüyorsun ya? Abi devam edelim bakalım ne olacak. Az önceki neydi öyle ya? Evet abi. Kanlı ayak izleri buraya gidiyor. <laughs> Buraya gideceğiz bakalım. Evet burası kapalı mı abi? Açık olsa şaşardım zaten. Şöyle gidelim abi. Yalnız biz de hastayız galiba abi. Baksana üzerimizde numaralar falan var ya. Yani şöyle bir aynada yok ki tipimize bakalım. Muhtemelen bunlara benziyoruz abi. Gözler mözler. Abi şöyle bir devam edelim. Evet, Outlast birde bayağı bir karanlık vardı. Şimdi hem karanlık hem sis var. Güzel. Üçüncü oyunda herhalde daha beter yaparlar gibi geliyor bana. Oo, bir dakika. Ulan. Abi kapıyı niye tekmeliyorsun? Gözünü seveyim ya. Zaten kilitli yani, açamayacaksın. Sen de taklaya geldin bizim gibi. De farkında değilsin. Şöyle kapatsak abi. Ne olur? Hmm. Bir yere falan çıkıyor muyuz? Yok. Yok abi, burada binanın yok. Burası bekçi kulübesi gibi bir yer zaten. Evet, mahkum bölgesi. Hmm. Mahkum bölgesindeyiz abi. Bu arada oyunun hikayesini yavaş yavaş anlayacağız artık arkadaşlar. Herhalde ee, farklı karakterle oynuyoruz. Orası kesin de. Bakalım diğer hikaye nereden bağlanacak? Oynadıkça göreceğiz arkadaşlar. Bu arada biz neredeyiz abi? Lan gene gözümün önünde kapı var da göremiyor muyum ben yoksa? <laughs> Olabilir abi her türlü. Yok burası kilitli ya, bir dakika dur. Şuradan geçeceğiz galiba. Yok abi buradan da geçemiyoruz. Buradan da geçemiyoruz. Taklaya geldik. Evet şu yukarı çıkacağız galiba arkadaşlar ama. Bir dakika abi, buradan açılmıyor mu bunun kapısı ya? Yani buradan bir şeye falan tıklasak. Yok olmuyor abi.
Olmuyor. Şöyle bir daha geri bir dönelim arkadaşlar. Bir bakalım ya. Neymiş ne değilmiş. Olaya bir girelim abi. Tamam, buradan geldik. Şöyle çıkalım bari abi. Yok, çıkış yok, ne yapalım. Oh ulan. Tamam tamam abi, kızma ya, gözünü seveyim. Eyvallah. Çakal herif ya. Öyle high security falan dedim oğlum size, taklaya geleceksiniz, dinlemediniz beni. Orada öyle uzun uzadıya yatarsın işte. Evet, e, buradan mı geçeceğiz biz ya? Dur bakayım bir. Yok, buradan geçemiyoruz abi, kapalı. Herhalde dur bakayım abi, biz şuradan mı gideceğiz? Şöyle bir bakalım. Bu elemanın üzerinde anahtar manahtar falan yok değil mi? Yok abi. Ee, evet arkadaşlar. Dilerseniz üçüncü bölümü buradan noktalayalım. Oyuna dördüncü bölümde buradan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, ve bir çıkış yolu bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Ee, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.